Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca asfalt kaplama tamiri için bitümlü soğuk uygulamalı hazır asfalt yama malzemesi bitüm idareden alım işi ihalesi 4734 sayılı kanunun 19. maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan 2 adet dosya indirilmiş olup 1 adet firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firma Asfamak İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. 3.700.000 Türk Lirası. 3.700.30 Türk Lirası.
Başvuru yapan firmanın teklifini açıyoruz. Asfamak Limite şirketinin teklifi 2.193.000. 2.193.000. Geçici teminatına bakıyoruz. 90.000 21.05.2024. Uygun mudur? 2.193.000 teklifi. Hı hı.
65, 60 kaçtı? 90 olur.
Tam uygundur.
Tamam.
Yeterlilik bilgiler tablosuna bakıyoruz.
Vekil bilgisi, vekaletname bilgisi, ortaklar, <clears throat> geçici teminat numarası, oda kayıt belgesi, ortaklara ait belgeler. Tamam, bu kadar. Yeterlik bilgiler tablosuna sunmuş olduğu evraklar incelendikten sonra katılan firma ihale sonucu EKAP'tan bildirilecektir. Teşekkür ederiz.